Merhaba arkadaşlar, ben Metin Emre Tuna. Bu ilk yayınımda öncelikle kendimi sizlere tanıtmak isterim. Ee, ben iki bin sekiz yılından beri Herbalife distribütörüyüm. Herbalife'ın bağımsız bir distribütörüyüm. Ee, yine kilo problemleriyle tanıştım tabii ki Herbalife'le ama herkesin problemi kilo olmuyor. Farklı sebeplerle tanışan arkadaşlar da var. Ee, birçok kişiyle bu şekilde tanıştık Herbalife vasıtasıyla. Ee, çoğuna yardımcı olduk. Ee, bu öncelikle kendi kanalımda e, bu programa başlarken e, malum korona döneminden geçiyoruz. E, evde kal, evde kal, bir yere kadar kal. <laughs> Çünkü evde kalınca insan tabii ki haliyle biraz fazla yemeye, e, fazla kalori almaya ve hareketsiz kalmaya başlıyor. Biz Türk insanlar olarak da e, çok harekete sıcak bakmıyoruz. E, sporu duyunca bile birçok kişinin böyle bir uzaklaştığını görüyorsunuz sizden. Ama bunu nasıl değiştirebiliriz? E, neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili kanalımda sizlere, sizlerle video paylaşacağım. E, haftalık olarak yayınlayacağım bu videolarla beraber. E, bugün de tabii ki malum ben de biraz kilo aldım. E, ve kilo kontrol programına başlıyorum. E, bakalım ne kadar sürede ne gibi değişiklikler olacak? E, sağlık seviyem, enerji seviyem artacak mı? E, bunlarla beraber e, neler yap- neler yap- neler yapabilirim? Ne gibi değişiklikler olabilir? Bunları sizinle paylaşacağım. E, bunlarla ilgili eğer soru sormak isterseniz aşağıya yazabilirsiniz. E, mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışacağım. Bir hafta sonra bakalım neler olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.